Mutlu akşamlar efendim, hoş geldiniz. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. Şans topu çekilişimiz az sonra canlı yayında şans merkezimizde gerçekleşecek. Bizler yerimizi aldık. Çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Şans merkezimizde kendileri de bizimle takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri sizlere aktaracağım. Az sonra büyük ikramiyeyi de açıklayacağım ancak öncesinde Milli Piyango heyetimize ve noterimize dönmek isterim. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe hazırız. Başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyorum. Bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknoloji üretilmiş makinelerimizde gerçekleştiriyoruz. Canlı yayınımız öncesinde makinelerimiz ve toplarımız Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından kontrol edildiler. Şu anda şans merkezimizde çekilişe hazır durumdalar. Şans topunda sizler için şanslı numaraları iki makinemiz belirleyecek. otuz dört topumuz bu makinemizde var. on dört topumuz bu makinemizde var. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz, bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Şans topunda bu akşam büyük ikramiye dört milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış bir T L olacak efendim. Tüm Türkiye'ye bol şans dileyelim ve çekilişimiz başlasın. An itibariyle otuz dört topumuz kürenin içerisinde yerini aldı. Çekilişin tüm detayları şeffaflıkla ekranlarınıza gelecek. Adım adım çekilişin tüm detaylarını ekranlarınızda görebileceksiniz. Şanslı numaralar da ekranlarınıza yansıyacak. Takibinizi ekrandan da sürdürebilirsiniz. Bakalım şans topunda bu akşam ilk şanslı numara otuz dört top arasından hangi numara olacak? beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz belirleyecek demiştik ve ilkini öğrenmek üzereyiz. yirmi. yirmi bu akşam şans topunda ilk şanslı numaramız oldu. İkincisi için şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. dört milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış bir T L şans topunda büyük ikramiye.
otuz bir ikinci şanslı numaramız oldu. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi şu anda da saatler yirmi sıfır üçü gösteriyor. Şans topu heyecanı canlı yayında şans merkezimizde başladı. Bakalım üçüncü şanslı numaramız hangi numara olacak? yirmi sekiz. İki şanslı numarayı daha sizler için bu makinemiz belirleyecek. otuz iki, dört milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış bir T L şans topunda büyük ikramiye. Şans topu heyecanında bu makinemiz sizler için son şanslı numarayı belirleyecek. otuz dört top arasından ve on sekiz. Evet, bu makinemiz sizler için beş şanslı numarayı tamamladı çekilişi. Şimdi diğer makinemize geçeceğiz. Bu makinemizde on dört topumuz var efendim. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Ve on dört top an itibariyle kürenin içerisinde. Bakalım şans topunda son şanslı numara on dört top arasından hangi numara olacak? Ve makinemiz toplarını karıştırmaya başladı bile. dört milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış bir T L şans topunda büyük ikramiye. Bakalım son şanslı numaramız beş. Evet, iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim efendim. on sekiz, yirmi, yirmi sekiz, otuz bir, otuz iki, beş. Evet, çekilen şanslı numaralar bu şekilde şans topu heyecanında. dört milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış bir T L şans topu heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Sizler de şu anda ekranlarınızda göreceksiniz. Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz de şu anda evrakları, tutanakları imzalamakta onlar da. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi şans topu heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşama, yaşamaya devam edeceğiz. Bu akşam saat yirmi bir otuzda da Süper Loto heyecanı yaşayacağız. Biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri de bekliyoruz tabii ki. O saate kadar, o dakikalara kadar şans hep yanınızda olsun. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.